Tabii. Ya şuradan alta zaten şeye gidiyor. Takvime göre gidiyor. Hepsini yaşıyoruz. Tabii. Tabii tabii tabii.
Haftasını birlikte anmak için toplanmış bulunuyoruz. Katılımlarınız için hepinize en içten duygularımla teşekkür ederim. Ne kadar hazindir ki yine yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş öldürülen dört avukat üzerine yine yirmi dört Ocak tarihi tüm dünyada tehlikede Avukatlar Günü olarak anılmak. İnsanlık hakkına bir türlü erişemiyoruz. Demokrasiyi, adaleti, özgürlüğü bu uğurda can vermiş olan aydınları anarak arıyoruz. Ülkemiz bugünlere kendiliğinden gelmedi. İktidar kötüye kullanılarak, temel hak ve özgürlükler sınırlanarak ve kısıtlanarak, demokrasi çoğunluk baskısı ile yozlaştırılarak, din istismar edilerek, eğitim gericileştirilerek, bütün bunlar yetmiyormuş gibi demokratik, laik, Atatürkçü gazeteciler, yazarlar, öğretim üyeleri teker teker katledilerek getirildi. Kapalı kapılar ardında yürütülen karanlık ilişkilerden beslenenler tarih boyunca aydınlardan, aydınlatanlardan hep korkmuştur. Uğur Mumcu ve diğer yitirdiğimiz aydınlar onurla, dimdik, hiçbir ödün vermeden yaşamları boyunca kimsenin önünde eğilmemişlerdir. Aldığı tüm tehditlere rağmen yılmadan, korkmadan aydınlık için yazmaya devam etmiştir. Yaşamı boyunca mücadele etmiştir. Tıpkı aynı yolda yitirdiğimiz tüm aydınlarımız gibi. <clears throat> Faili meçhul sina-, e, siyasi cinayetlerde yaşamdan kopartılmış, hak etmedikleri acı sonlarla aramızdan ayrılan, demokrasi adına, barış adına, aydınlanma adına hayatlarını hiçe sayan, kaybettiğimiz bu değerli insanlarımızı, tüm aydınlanma şehitlerimizi sonsuz bir şükran, minnet, özlem ve saygıyla anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyoruz.
Bugün Yeniköy Mahallesi'nden.